Nisan ayında Endonezya merkezli Blossom Finance firması Bitcoin'in İslami finans veya şeriat kanunlarıyla uyumlu olduğunu açıklayan yirmi iki sayfalık bir çalışma raporu yayınladı. Zaman zaman Müslümanların ve din adamlarının büyük bir çoğunluğunun Bitcoin'in İslami finans kurallarına uygun olup olmadığını ve yatırım yapılmasının caiz olup olmadığını sorguladıkları görülüyor. İslami mikrofinans şirketi olan Blossom Finance'a göre kripto para birimleri yerel hükümet tarafından yasaklanmadıkça İslami para olarak nitelendirilebilir. Son birkaç yıldır pek çok Müslüman Bitcoin'in İslami finans veya şeriat kanunlarına göre uygun olup olmadığını tartıştı. İslami finans iş yaparken insanların uyması gereken belirli kurallara sahip, tefecilik yapmamak ya da faize bulaşmamak gibi. Kripto para birimi Bitcoin'in İslam'a uygun olup olmadığını daha iyi anlamak için Blossom Finance'ın müftüsü Muhammed Ebu Bakar, çalışırken Bitcoin, kripto paralar ve blockchain'in şeriat analizi başlıklı bir makale hazırladı. Bitcoin helal mi? Bitcoin haram mı? Blossom Finance'ın kurucusu Matthew Martin, yakın tarihli bir basın açıklamasında birçok kişinin Bitcoin helal mi yoksa haram mı diye sorduğunu dile getirdi. Martin, en dürüst cevabın Bitcoin'in hem işlem hem de ödeme ağı olduğu için helal veya haram olup olmadığı cevabının duruma göre değiştiği şeklinde olacağını söylüyor. Ancak şirketin yirmi iki sayfalık makalesinde Bitcoin'in yaşanılan devlet tarafından yasaklandığı durumlar dışında İslami para olarak nitelendirilebileceği belirtiliyor. Müftü Muhammed Ebu Bakar, çalışmada üç düzenleyici yargı yetkisinin bulunduğunu şu şekilde açıklar. bir. Kripto para biriminin kullanımının yasak olduğu ve açıkça yasaklandığı bölgeler. iki. Düzenleyicilerin sessiz olduğu, açıkça kabul etmedikleri veya kripto para birimine izin verilen para olarak ilan ettiği yargı bölgeleri. Genellikle bu yargı bölgelerinde düzenleyiciler sadece halkı dikkatli davranmaya ve söz konusu risklerin farkında olmaya davet ederler. üç. Düzenleyicilerin kripto para birimini ya bir finansal varlık olarak ya da alternatif para birimi olarak kabul ettikleri ve halkın kripto para birimini kullanmasına izin veren özel bir mevzuata yürürlüğe koyduğu yargı bölgeleri. Muhammed Ebu Bakar'ın açıklamalarına bakarak şeriat açısından bakıldığında son iki bölgede Bitcoin ve diğer nitelikli kripto para birimleri helaldir. Ancak kişisel servetin korunması şeriatın temel hedeflerinden biridir. Bu nedenle kripto paralarla ilgilenen insanların ilgili risklere dikkat etmeleri gerekmektedir. Çıkarımında bulunuyor. Bitcoin ve diğer kripto para birimlerinin Geleneksel para olarak kabul edilebildiklerinden ve sadece yasaların dijital varlıkların izin verilebilirliğinin yerine geçebileceğinden şeriat kanunları kapsamında yeterli olarak görülüyorlar. Örneğin bazı ülkelerde Bitcoin bölgenin mali yasalarına göre izin verilen bir para birimi veya maldır. Bu ülkelerde Bitcoin İslami finansla uyumlu bir dijital para birimidir. Ülkemizde Bitcoin veya diğer kripto para birimleri yasak değil ve yetkililer insanları dikkatleri olmaları konusunda uyarıyorlar. Bu açıklamalar ışığında Bitcoin caiz mi? Cevap: İnsanlar aralarında menfaatleri mübadele etmek maksadıyla bir ölçü buldular. Buna para dediler ve bunu sürekli kullandılar. Önce mal ile mal mübadelesi yapıyorlardı ve hizmet karşılığında mal alıyorlardı. Bu hizmet, cehd ve emek sarf etmekle gerçekleşir. Bir insan diğer insana mal veya menfaat temin etmeye karşı cehd veya çaba sarf eder ve buna mukabil ücret olarak bir mal alır. Hizmete karşı hizmet sağlanır ve bu şekilde insanların mal ve emeklerinin karşılığı korunmuş olur. Zira kıymetli mala karşı kıymetli mal alınır. Kıymetli cehde karşı kıymetli mal veya cehd sağlanır. Misal olarak bir kişi buğdaya sahip olurken bunun karşılığında hurma alır. Aralarında anlaşarak mübadele veya takas yaparlar. Buğday kıymetliydi, hurma da. Bu şekildeki bir alışverişte hiç kimse mağdur olmaz. Bir kişi başka bir kişinin yanında buğday mahsulünü toplamada çalışır. Toplayan kişi cehdine karşı her gün bir ya da iki ölçek buğday alır. Aralarında anlaşırlar. Böylece bir cehd veya çaba karşılığında kıymetli bir şey elde eder. Nitekim cehd kıymetli bir şeydir. Menfaat bununla temin edilir. Bir kişi sana okuma yazma öğretirim, bunun karşılığında evi temizlersin der. Bu hizmete karşı hizmettir. Herkes diğerine emek sarf edecektir. Bu şekilde herkes diğerine menfaat sağlamış olur. Zira Bedir esirleri her biri kendini feda etmek üzere on Müslüman çocuğa okuma yazmayı öğretti. Erkek mihir vermek üzere evleneceği kadına Kur'an'dan öğrendiğini öğretti. İslam bu muameleleri ikrar etmiş, bunlarla ilgili hükümler göstermiş ve çıkan sorunları çözmüştür. Bunun yanında insanlar mallar ve hizmetlerin mübadelesini sağlamak için bir ölçü buldular. Bu ise kıymetli altın ve gümüştür. Malların mübadelesinde ve cehd karşısında birer ölçü olarak onları seçtiler. İslam, Kur'an nasıyla ve Resulullah'ın sözlü ve ameli sünnetiyle bunu ikrar etti ve bununla ilgili hükümleri açıkladı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu İslam devletinde altın ve gümüşü birer para birimi olarak kullandı. Bu nedenle para birimi değerli olmalıdır. Böylece insanlar değerli malları ve emekleri karşısında değerli bir şey alacaklardır. Onların hakkıdır. Allah şöyle buyurdu. Ölçü, tartı ve teraziye hakkı verin. İnsanların eşyalarını, mal ve hizmetlerini değersiz hale getirmeyin. Islahtan sonra yeryüzünde ifsat ve bozgunculuk yapmayın. Buna göre herkes hakkını tam alacaktır. Onun mal ve hizmeti heder edilmeyecek, haksızlık yapılmayacaktır. Bunun manası para, malların ve hizmetlerin karşısında eşit olmalıdır. Bu şekilde bir ölçü olur. Ayrıca mal, emek ve çaba karşılığında insanın hakkı mahfuz olmalıdır. Bu hakkı sağlamak ve korumak için belli bir otoritenin varlığı kaçınılmazdır. Bu şekilde insan paranın karşılığını ve bedelini elde eder. Para bir otorite tarafından çıkarılmalıdır. Eğer paranın arkasında malum bir güç olmazsa, parayı çıkaran kimseler onunla oynamaya başlarlar. İnsanların mal ve hizmetlerinin karşılığını veya paralarını kaybetmemek için güvenilir bir gücün bulunması elzemdir. İnsanlar parayla her alışverişi yapabilmeliler ve para sadece belli ellerde dolaşmamalıdır. Herkes bu parayı kullanabilmelidir. Aksi halde paraya itibar edilmez. Allah şöyle buyurmuştur. Para ve mal sadece sizden zengin olan kimseler arasında dolaşmasın. İktisadi denge sağlamak için zenginle fakir arasındaki uçurumu kapatmak, herkesin para ve mal sahibi olmasını gerekli olmasından hareketle o herkesin alışveriş yapacağı şey olmalıdır. Allah şöyle buyurmuştur. Altın ve gümüşü kenz edip, hedefsiz yığıp birikenler ve bunu Allah uğrunda harcamayanları acılı azapla müjdele. Parayı hedefsiz olarak saklamak caiz olmaz. Kişinin birikmiş fazla parası varsa Allah uğrunda harcamalıdır. Para olarak belirlenen meta ile herkes alışveriş yapabilmelidir. Aynı zamanda o herkesin eline geçebilmelidir. Bu ayetlerden ve diğerlerinden çıkan mefhuma göre para olarak kabul edilen şey herkesin onunla alışveriş yapabileceği ve hizmetlerinin karşılığını elde edebileceği bir şeydir. Paralar herkesin eline geçmelidir. Belli ellerde dolaşmamalı ve saklanmamalıdır. İşaret delaletinden çıkan mefhuma göre her insan parayı kullanabilmeli ve her şeyi satın alabilmelidir.
Resulullah ve Raşid halifeler döneminde var olan parayı, yani dinar ve dirhemi herkes kullanabiliyordu. Kullanılmasına imkan sağlanıyordu. Bu minvalde Bitcoin ve benzerleri para sayılmazlar. Bunlar sanal, hayali bir paranın ismidir. Onları herkes elde edememekte ve onunla alışveriş yapamamaktadır. Bir altın, bir gümüş veya bir mal değildir. Kapalı ve meçhul bir şeydir. Bu nedenle meçhul bir şeyle alışveriş yapmak caiz değildir. İslam meçhul, belirsiz ve ortada bulunmayan bir şeyle alışveriş yapmayı yasaklamıştır. Nitekim Resulullah hasa satışından nehyettiği gibi garar satışından da nehyetti. Hasa yani taş satışı, bir kişi diğer bir kişiye şöyle der: attığım taşlar elbise üzerinde nereye düştüyse şu fiyata karşı sana sattım. Arazi satışında da aynı şeyi yaparlar. Belli fiyata göre satıcı bir taş atar, nereye varırsa bu fiyata göre sana sattım der. Satılacak şeyin miktarı meçhul, belirsiz olduğu için Resulullah bu satışı ve alışverişi yasakladı. Garar satışı ise malum olmayan meçhuldür. Çok suda balığı satmak, hayvan memesinde sütü satmak, hayvanın karnındaki yavrusunu satmak ve benzeri belirsiz şeyleri satmak ve alışverişini yapmak yasaklanmıştır. Para olarak Bitcoin'de benzeri hasa ve garar adlı satışlardandır. Bu nedenle bunları almak ve satmak caiz değildir.